Anki Kanal İstanbul haritasıyla Sevr Antlaşması'nın haritası birebir aynı. Hatta ekümenik haritası birebir aynı. Kanal İstanbul, İstanbul'un bir bölgesini ve yüz yıl önce de istenen bir bölgesini ada haline getirip uluslararası denetime tabi olan özerk bir bölge yapıp ve buraya Türkler yani bizler e, vizeyle girme durumunda kalacağız. Sevr Antlaşması hazırlanırken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson kendi müttefiklerine İngiltere ve Fransa'ya bir nota gönderiyor. Ve notada diyor ki İstanbul'u Türklerin elinden alın. Ve o dönem İstanbul'a girişler de mesela vizeyleydi. İtalyan pasaport müdüriyeti vardı. İtalyanlardan vize alıyordu Türkler İstanbul'a girmek ve çıkmak için. Bu Millennium Challenge ile ilgili çok şey tartışıldı. Fakat çok dikkat çekici bir noktası var. Hedef ülkede büyük bir deprem meydana gelir. İlginç bir şekilde iki bin iki yılında yapılan bu bin yılın meydan okuması dediğimiz e, tatbikat e, hedef ülkede büyük bir depremle başlıyor. Peki devamında ne oluyor? Bakın, uluslararası mahkeme bir karar veriyor. Diyor ki hedef ülkedeki toprakların bir kısmını artık ben tanımıyorum ve bu ülkeyi parçalıyorum. Uluslararası mahkeme. Ardından hedef ülkede bir darbe gerçekleşiyor. Uluslararası mahkemenin kararının hemen ardından. Ve bu darbenin peşine hedef ülkenin güneyinde sorunlarıyla bilinen adaya darbe hükümeti askeri çıkarma yapıyorlar. Ve adayı komple işgal ediyorlar. Ve bunun ardından da tatbikat esasen başlıyor. Bunların hepsini böyle alt alta koyduğunuzda bir şeylerin İstanbul'la ve Türkiye ile alakalı olduğu konusu çok manidar bir noktaya geliyor. Deprem vesilesiyle İstanbul'u boşaltalım. İstanbul'da yaşamak delilik. Ben gidiyorum bakın işte siz de gidin falan. Bunları birbirinden bağımsız mı okuyacağız? Yoksa bazılarının birbiriyle alakalı ilişkili olup olmadığını düşüneceğiz. Bu propaganda taktiği hep yapıldı. İstanbul'un işgal yıllarında da yapıldı. Türkler ekonomik krizle, barınma kriziyle imtihan edildiler ve arsalarını, arazilerini, dükkanlarını e, yok pahasına yabancılara satmak zorunda kaldılar. Aynı o dönemde İstanbul şimdiki gibi bir mülteci kriziyle boğuşuyor. Beyaz Ruslar. Bugünkü plan ne? İstanbul'un Kanal İstanbul'la hazırlanan bölgesini Türklerden arındırıp, her Türk'ten değil ama, bu bölgeyi uluslararası denetime tabi özerk bir nokta haline getirip Türkleri de İstanbul'un çeperlerine itmek. Kolaylıkla başka şehirlere sevk edemeyebilirsiniz. Ama İstanbul'un ortasına o istenen bölgeyi yaşanmaz hale getirirseniz hem maddi kaygılarla hem barınma noktasında hem deprem korkusuyla vesaire vesaire Türkleri İstanbul'un çeperlerine sürersiniz. Nitekim bugün İstanbul'un çeperlerinde yepyeni başka şehirler kurulduğunu görüyoruz.